NodeMCU kart ve dijital analog çevirici modül ile internet üzerinden yayın yapan internet radyo istasyonlarını dinlemek için küçük bir örnek.
Bilginize Dereyol'da oldukça kalabalık. E, Tem'de kronik Bahçeşehir trafiği, Küçükköy trafiği ikinci köprüye doğru devam ediyor. Ters yön.
Malzemelerimiz hoparlör, I iki ses protokolüne uygun dijital analog çevirici modül, E S P seksen iki altmış altı kartlarımızdan NodeMCU versiyon bir ve deney tahtası bağlantı kabloları. NodeMCU kartlarından versiyon üç olarak etiketlenmiş E S P seksen iki altmış altı kart ile bu projeyi çalıştırmak mümkün olmadı. Belki kütüphane ayarlarını uygun yapmak gerekli ama versiyon bir NodeMCU kart ile sıkıntı çıkarmadan projemiz istenildiği gibi çalıştı. Dijital analog çeviricimiz entegreler arası standartlaştırılmış ses iletim protokolü olan I iki Sound protokolünü destekleyen Max doksan sekiz otuz beş yedi A. Bu modülde entegre olarak bir de üç wattlık ses yükselteç de mevcut. Deney tahtası üzeri için çalışmaya da uygun olan modülümüzün besleme voltajı beş volt veya üç nokta üç volt. I iki S'ye göre modülümüzü NodeMCU kartımıza bağlamak için standart üç adet pinimiz var. Modülümüz ile NodeMCU kartımızı bağlamak için bağlantı şemamız. NodeMCU kartımızda R X, D sekiz ve D dört etiketli pinlerimizi kullanıyoruz. Hoparlörü de modülümüzdeki vidalı terminal üzerinden bu şekilde bağlamamız yeterli. Programımızın kullandığı kütüphane E S P seksen iki altmış altı Audio. GitHub üzerinden bilgisayarımıza indirip uygun bir şekilde derleyicimize yüklememiz gerekli. Kütüphane birçok ses uygulamasını destekliyor ve geniş bir kütüphane örneğine sahip. Projemizde bu örneklerden internet üzerinden yayın yapan bir radyo kanalını dinlememizi sağlayan örneği kullanıyoruz ve diğer örneklerle de çok güzel ses projeleri geliştirilebilir. Kütüphane dosyasını yüklemeden önce bazı ayarlar yapmamız gerekiyor. İnternete bağlamak için kullanılan ağ adı ve şifremizi bu kod satırlarına tırnak içerisinde giriyoruz. Kütüphane kodları varsayılan olarak transistör ile ses çıkışı alınması için yapılandırıldığından bu satırları dijital analog ses çevirici modülümüze uygun halde yeniden düzenlememiz gerekli.
Bunun için gösterildiği gibi kırmızı renkli olan varsayılan kodları yeşil renkli olan kod satırlarıyla değiştirmemiz yeterli. İnternet üzerinden yayın yapan kanalların listesini bulmak için birçok yöntem olsa da kendi bilgisayarımda kullandığım R D K uygulaması üzerinden dinlemek istediğim istasyon web adresini kütüphane örneğimizin ilgili kod satırına bu şekilde girebiliriz. Kart ve port ayarlarını, bant genişliği ve C P U frekansını uygun değerleriyle seçerek programı kartımıza yükleyelim ve testimize geçelim.
Şimdi otogara doğru devam edenler Tepecik'te nokta atışı yapayım ben size. Kemeraltı geçidi öncesi hız düşmeye başlar Mezarlıklar Müdürlüğü'ne kadar. Hızlar düşük seyirde nereye? Otogar yönüne. Basmane yönünde bir pürüzünüz yok. Basmane yönünde daha sakin bir ulaşım sağlayacaksınız. İstiklal Hizası Güzelbahçe istikametine kamyonet lastiği patlamış. Lastik değiştiriyorlar emniyet şeridinde. Hatta e, ben atlamış mıyım, Gökhan Bey'in sesli mesajı vardı, bir bakalım.
Demiş Hastane Kavşağı İzmir istikameti kavşak yapım çalışması alanında bir tır bir binek araç kazası trafiği etkiler.
Tamam.
Hız olabilir, lastik olabilir, zemin olabilir, yanlış fren kullanıyor olmak olabilir. Fakat e, milimetrik geçiyor diğer otomobille. Neredeyse ona da çarpacak. Bak, bak şans eseri. E,
Three, two, one, zero.
Dos, tres, cuatro.